Ee, hangi sene işe başladınız?
dokuz yüz kırk altıda.
kırk altıda burada Ziraat Okulu'ndan başladınız.
Ziraat Okulu değildi o zaman.
Değildi. Neydi?
Bahçe Kültürleri İstasyonu oldu sonradan.
Güzel.
Tarım Bakanlığı'nın bir şeysi, şubesi ilkin Alman mühendis zamanında, ondan sonra şey oldu.
Şubesi Baş, Bahçe Kültürleri İstasyonu oldu.
Bahçe kültürleri oldu. Bir sürü değişiklikler oldu.
Evet. Siz göreve başladığınızda bah fidanlığı, meyveli ağaçlar fidanlığı idi.
Meyveli ağaçlar fidanlığı, ilk, en ilki fidanlığı. Evet.
Sonra Bahçe Kültürleri İstasyonu oldu.
İstasyonu oldu.
Tavukçuluk da ilave ettiler mi o zaman? Tavukçuluk var mıydı? Tavukçuluk senin zamanında.
Tavukçuluk elli beşte geldi.
elli beşte geldi. Tamam. Şimdi ee, siz orada ne iş yaptınız?
Ben ilkin çiçek bahçesine gittim dokuz yüz kırk altıda beş altı yıl. Ondan sonra elektrik santralına geçtim ben.
Evet.
Hepsi kırk üç yıl çalıştım ben orada.
Elektriği nereden üretiyordunuz?
Motor, jeneratörünü.
Jeneratörden e, üretiyordunuz.
Akşam çalışıp gece on bir on ikiye kadar yanıyordu.
Evet.
Ondan sonra bir daha yok.
Evet.
Kuluçka başlayınca yirmi dört saat mübadeleli motorlar geldi.
İhtiyaç oldu. Evet.
Karşılıklı çalışıyordu altışar saat arayla.
Evet. Şimdi sizin zamanınızda burada fidan üretimi yapılıyordu.
Fidan üretimi Alman mühendis zamanında.
Yapılıyordu. Yapılıyor. Daha evvelden.
dokuz yüz otuz yedi ilkten anlatayım ben size.
Tabii. Buyurun.
Bakın şimdi dokuz yüz otuz sekizde Atatürk burayı alıyor.
Evet.
Şeyh Ziya Efendi'nin yerini on iki bin liraya.
Şeyh Ziya Efendi'den.
Orada siz de bilirsiniz o binayı.
Evet. Heh.
Şeyh Ziya Efendi'den on iki bin liraya alıyor devlet o zaman Atatürk zamanında.
Evet. Özür dilerim. Okuldan ayrı bir yer burası. Ziraat Okulu'ndan ayrı bir yer değil mi burası dedi?
Ayrı bir yer, Ziraat Okulu falan o zaman var da bir kısmı yukarıda az var.
Ayrı bir yer. Tamam.
Bir tarafı hep köylülerin
Tamam. Bu bir şahsa ait arazi satın alınıyor. İstimlak ediliyor.
satın alınıyor bir miktar.
Evet.
Evet, göl köylerden alınıyor. Ondan sonra Şeyh Ziya Efendi'den alınıyor.
Evet.
O zaman bataklık bir kısmı orası.
Evet.
Göl Çayırı zaten derler. İsmi üzerinde Göl Çayırı burada.
Evet.
Benim gibi yaşlılar Göl Çayırı diye tanırlar orayı.
Evet.
dokuz yüz otuz sekizde Atatürk alıyor on iki bin liraya. on iki bin liraya Şeyh Ziya Efendi para az diye çıkmıyor. Çıkmayınca ikinci bir yazı geliyor bakanlıktan diyelim Atatürk Ankara'dan. Şu tarihe kadar çıkarsan çık, çıkmazsan eşyan da haciz olacak deniliyor.
Evet.
Ve o zaman tabii bazı yerlerde yerleri vardı. Oraya eşyasına gittiler. Burası şeye kaldı, Tarım Bakanlığı'na.
Evet.
Tarım Bakanlığı'na kalınca bir kısmı, Tarım Bakanlığı'nın bir kısmı Milli Eğitim'e veriliyor.
Evet.
O büyük bina Şeyh Ziya Efendi'nin binası da Milli Eğitim'de kaldı.
Hmm.
Köy enstitüsünün binası.
Enstitü eğitmenler zamanında.
Ha, eğitmenleri orada mı eğitim gördüler?
İlk binası o.
Eğitmenler, eğitmenler şeydi, bu Milli Eğitim'e verilen yerde eğitim
Bir numaralı bina diye geçiyor.
Evet, tamam.
gördüler. Hasan Ali Yücel zamanı Milli Eğitim Bakanı, Hakkı Tonguç da enstitülerin şeysi
Evet. Evet. Evet, müdürüydü.
Genel müdürü.
o zaman orada.
Hı hı.
Ondan sonra eğitmenler köylerden eğitmenler topladılar. Az çok okur yazar olanları, imtihan yok, bir şey yok. Geldi orada bir, biraz şey ettiler, ders gördüler. Köylere dağıldılar. Üç sene, üçüncü sınıfa kadar köy çocuklarına eğitim verdiler.
Evet.
dokuz yüz otuz dokuzda eğitmenler şeydi.
Evet. Evet.
Ondan sonra enstitü olduk. Köyden çocuklar geldi. Kurs oldu. Eğitmen kursundan sonra öğrenciler geldi. Tabii üç yüz beş yüz derken
Evet. Okul devam etti.
son zamana kadar gel.
Evet. Şimdi o orada o alınan arazide bir fidanlık kuruldu.
Kuruldu.
Kuruldu. Fidan üretimi yapıldı burada. Önce herhalde toprak ıslahı mı yapıldı? O göl, su ne oldu?
Şimdi Gölşehir'i sazaklık. Şimdi siz mesela hayvan oraya bıraktınız.
Sazlık. Ha, mera diye olarak, çayır olarak.
Şey, siyah merayla bakıldı oralara, çok bataklık.
Evet.
beş yüz ördek konuyu bin ördek yabanı kalkıyor bataklıklara.
Evet.
Babam avcıydı. Gider bir ördek vurdu mu bataklıktan almaya imkan yok.
Alamıyorsun, batıyor orası.
Alamıyorsun. Hatta biraz konu komşular oraya hayvan bırakırlar. Küçük hayvanlar battı da kaldı mı çıkartamazlardı.
Çıkartamıyorsun.
Öyle bataklık.
Hmm.
dokuz yüz otuz yedi otuz sekiz alındıktan sonra Alman mühendis geldi buraya.
Evet.
Alman mühendis E. Mayer isminde.
Evet.
Burada bataklıklar, kanallar açtı.
Drenaj kanalları açtı.
Tabii büyük kanallar açıldı.
Evet.
Böyle yemil, o zaman katı muta yok. Katı zaten olsa bile katı iki tane kürek alır, onu da çıkaracağım bir lazım.
Evet. Evet.
Bataklık nerede şimdi?
Evet.
Ee, onlar öyle insan gücü.
İnsan gücüyle çalışıldı değil mi o zaman?
yetmiş beş kuruş kanal temizleyenlere.
Ha, yevmiye.
Yemiye elli kuruş diğer işçilerin.
Ha, kanal e, ağır iş yetmiş beş kuruş, diğeri elli kuruş.
Paçaları sıvamak suretiyle kazdılar onları.
Evet. Evet.
Ondan sonra Alman mühendis zamanında işte.
Evet.
Tabii o bataklıklar kurutuldu. Alman mühendis meyveler dikti, elmalar, armutlar vesaire. Ondan sonra bahçe kültürü, tavukçuluk geldi, hayvancılık geldi.
Evet.
Şey, hatta o kanalların bende resmi vardı, görürsünüz.
Evet, onlara bakacağız. Şimdi sizin çalıştığınız dönemlerde siz elektrik kısmına baktığınızı söylediniz. Fidan üretimi yapılıyor. Fidancılık, fidan üretiliyor.
Dağıtılıyor bölgeye.
Şimdi Alman mühendis dokuz yüz otuz sekizde Atatürk ölünce Alman mühendis tabii fidan çöğür yetiştiriyorlar.
Evet. Evet.
Böyle kurşun kalemi kaldı.
Evet.
Daha öncesi elma çekirdeklerinden yerde atılıyor.
He.
Sonra çöğür oluyor onlar.
Evet.
Aşı yapılıyor. Zaten göz aşısı e, Haziran'da başlar, Temmuz'da biten bir aşı.
Evet. Evet.
O zaman Alman mühendis onları öğretti. Hep şeyi,
Buradan karanlık çıkıyor.
Evet.
Şu karşısına geçerseniz daha.
e, diğer işçilere, işçilere öğrettiler.
İşçilere, ustalara.
İsmet İnönü geldiği zaman ne kadar fidan yetiştiriyorsunuz dedi. Atatürk'ten sonra İsmet Paşa Reis-i Cumhur oldu.
Evet.
Paşam bu sene beş yüz bin veriyorum, gelecek sene bir milyon fidan vereceğim dedi.
Üreteceğim dedi. Evet.
Şimdi siz dilekçe veriyordunuz. Geliyordu orada mühendis atınan, o zaman araba araba hiçbir şey yok.
Evet.
Gidiyor bir kilometre, iki kilometre atından bakıyor kaç tane dilekçe verdiniz siz? yirmi tane verdiniz.
Evet.
yirmi tane çukura bakacak, açlakları çukuru açmış mı? Ahmet oğlu Mehmet.
Hmm.
Tamam, o zaman geliyor mühendis. Ahmet'e verin on tane, yerleri hazır.
Hmm. Ha.
Ondan sonra
Dikeceği fidan dikeceği yerin çukurunu açtırıyor.
açılıyor.
Yeri a- açılacak ki öyle veriyor fidanı.
Öyle veriyor, görecekler.
Ha, fidan ölmesin, hemen dikilsin diye. Peki ücret anlıyor muydu fidandan?
İlkin yoktu.
Ücretsizdi.
Sonradan on kuruşa çıktı.
Ha, on kuruşa çıktı, güzel.
on kuruşa çıktı. Siz dilekçe verdiniz. on tane, yirmi tane, onar kuruştan elli, yüz kuruş o zaman parasına verdiler. Daha sonra e, Mücadele Müdürlüğü köylere şey çıkarttı, mücadele.
Evet.
Öküzlerinden, varillerinden yer çıktı.
Zirai mücadele
Bütün benim bahçeye gelir elmalara bedava tarafından ilaç yapar.
ilaç yapar.
Oradan oraya geçer. Böyle de yaptılar işte.
Evet.
Böyle de bir.
Evet.
Alman mühendis zamanında öyle.
Evet. Şimdi e, elmadan bahsettiniz. Elma mı? En çok elma fidanı mıydı?
Elma, elma, armut, erik.
Başka hangi meyveler vardı? Erik.
Yani aklı ne gelirse Alman mühendis zamanından kavak, selvi fidanına varıncaya kadar yetiştirdi.
Üretimi yapıldı. Evet.
Evet.
Peki e, tavukçuluk kurulduğu zaman elli beşte açıldı dediniz. Tavukçuluk. Tavukçuluk. bin dokuz yüz elli beşte.
Tavukçuluk elli beşte Kafadarlıoğlu zamanında piliçli geldi.
elli beşte.
Orada üretildi.
Kiliseye geldi. Yumurta mıydı, et tavuğu muydu? Yumurta üzerine mi?
Yumurta tavuğu, legorum, beyaz piliçler geldiğini hatırlıyorum.
Yumurta üzerine. Legorn üzerine çalışıldı. Şimdi burada kuluçkahane vardı o zaman. Civciv üretip vatandaşa civciv veriliyordu. Öyle mi?
Evet.
Böyle, evet.
Evet. Evet.
O zaman ücret anlıyor muydu civcivden?
Anlıyordu.
Vatandaştan anlıyordu.
Anlıyordu.
Ha, üretiliyor vatandaşa.
O zamanki duruma göre en ilkin bir küçük makine vardı.
Evet. Evet.
bin, dört bin beş yüzlük.
Evet.
Ee, Remzi Bey isminde bir mühendis Ankara'dan Amerika'ya gitmiş. Dersini görmüş orada. Buraya geldi. Dağınık kutu işlerinde makine. Peterson makinesi.
Evet.
Ondan sonra burada bir yerde açıldı kutular. Kuluçkahane binası yok. Başka bir binanın içerisinde montajı yapıldı.
Evet.
Çalışır vaziyete geldi. Bir sene sonra kuluçkahane olunca o makineyi ben söktüm.
Evet.
Ben söktüm. Tekrar ikinci kuluçka makinesinin olduğu yere kendi montajını yaptım.
Kendim montajını yaptım.
İkinci bir çalışmaya başladı.
Evet.
Sonra İzmir Ödemiş'ten mi nereden geldiyse beş bin, on binlik makineler geldi.
Evet. Büyük makineler geldi.
Sonra büyük makineler geldi.
Evet. Tavukçuluk sizin çalışırken devam etti mi? Ne zaman kapandı? Hatırlar mısın? Tavukçuluk.
Tavukçuluk
Tavukçuluk benim zamanımda kapanmadı ki.
Kapanmadı. Devam etti.
Hayır.
aynen.
Sonra yumurtayı
Bura
Geliyor.
yumurtayı orada yetişen tavuklardan oluyordu küçük makinalara.
Evet.
Sonradan dışlarını pick-up'larından, taksiyle gittiler aldılar büyük makinelere yetmeyince.
Evet. Evet.
Sonra hindicilik oldu İzmir şeyde, Devrekhane'de.
Devrekhane'de hindicilik kurduk. Buraya mı bağlıydı hindicilik?
Buraya bağlıydı.
Ayrı buraya bağlı.
Evet.
Devrekhane'de e, buraya bağlı olarak hindi e, üretim istasyonu kurduk.
Evet.
Orada hindi üretip palazını dağıttık yine e,
Evet.
Amerikan paladı.
çiftçilere. Tamam.
Siyah.
İhtiyaçlara. E, çok güzel.
Yazında
Sonra uzun zaman orada yetiştiremediler yani. Artık bilmiyorum ne halde şey etti, soğuk Devrekhane'de herhalde bir muvaffak olunmadı.
Evet.
İsmail şey İbrahim Dönmez zamanında birkaç devre çalışıldı.
Evet. Çalışıldı.
Hatta Balıkesir'den jeneratör aldık biz oraya. Büyük Vo- Volvo motoru aldık oraya bir dinamo komple.
Balıkesir Hind... Ha. Hmm, tamam.
Gittik oraya kurdular.
Kurulu, kuruluşunda bulundunuz siz oranın. Görev yaptınız.
Orada Devrekhan yani gelip gidiyorduk biz oraya.
Hi, oranın. Evet. Tamam. Anlaşıldı.
Yani bir arıza var mı, şey var mı biz diğer şoförlerle, makine mühendisinden gidip geliyorduk oraya biz.
Evet. Gidip geliyordunuz. Evet. Ee, siz hangi yıl emekliye ayrılmıştınız?
Efendim?
Emekli hangi yıl emekli oldunuz?
dokuz yüz doksanda, bin dokuz yüz doksanda.
doksanda emekliye ayrıldığınızda kurumun adı neydi en son ayrılırken? Emekli ayrılırken?
hayvancılık üretme.
Hayvancılık Üretme İstasyonu idi.
Evet, hayvancılık üretme istasyonu.
Peki hayvancılık üretme istasyonu olduğu dönemde neler vardı işletmenin içinde, neler üretilirdi?
O zaman yine tavukçuluk var.
Tavukçuluk var.
Var. Ondan sonra diğer fidancılık da bir müddet olurdu.
Peki büyükbaş hayvan oldu mu orada?
Oldu.
Süt inekçiliği.
E, süt inekçiliği.
Küçükbaş oldu mu? Küçükbaş hayvan, koyun keçi oldu mu?
Bir ara oldu.
Hayır, o olsa da kıymetli olmadı.
Bir ara Mernos, Mernos oldu.
beş on tane yetiştirilmedi.
Bir ara merinos oldu.
Evet.
Ama ağırlık büyükbaş süt hayvancılığı oldu.
Evet.
Hangi ırk hatırlar mısınız?
Montafon.
Montafon. Esmer ırk.
Evet.
O, o, o esmer ırk çalışıldı.
Ondan sonra damızlık satışı yapıldı.
Bızağları falan yapılıyordu damızlık.
Damızlık, evet, satışı yapıldı.
Bızağları.
Evet. En son siz ayrı doksan yılında hayvancılık üretme istasyonu e, oldu.
Evet.
Siz emekliye ayrıldınız. Evet. E, emeklerinize sağlık. Hizmet etmişsiniz bunca yıl. Biz de bakanlığımız adına sizi hem ziyaret etmek hem de size verdiğiniz emeklere karşı teşekkür etmek istedik.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Ha.
Beyefendi bir de o ildeki şeyi soracaktınız. Ee, bir açılan bir yeri. Onu bilir Ahmet amca.
Evet. İl, il merkezinde, şehrin içinde fidanlık oldu mu hiç? Fidanlık kuruldu mu? Fidan üretimiyle ilgili.
Şehir içinde hayır şeyde oldu şu Şeker Köprüsü'nde şurada oldu. Şimdi halihazırda belki ormanın gene var.
Şeker Köprüsü dediğimiz yer
Bu eskiden
Tarıma ait, e, sizin Tarım İl Müdürlüğü'ne ait oldu mu Ahmet amca?
Ormanın herhalde.
Şekerköy yeni.
O
ormanındı.
Ormanın.
ormanındı.
Ormanın orman fidanlığı olarak kuruldu değil mi?
Evet.
O yeni o yeni yani.
Tamam. Tamam.
Orman fidan.
O zaman biz e, yani e,